Aleyküm arkadaşlar. Bugün çok tuhaf bir arızamız var. Fiat Linea aracımız klima açıkken sürekli fanları çalıştırıp kesiyor. Çalıştırıp kesiyor. Ama burada şöyle bir durum var. Fanları ikinci kademede, yani yüksek devirde kalkış yaptırıyor. Bu bizi şöyle bir arızaya yönlendiriyor. Acaba diyoruz bunun birinci kademesi çalışmıyor mu ki bu araç bu fanları ikinci kademede devreye sokuyor diye böyle bir düşünceye itiyor. Klima açık olduğu için motor beyni klimanın ısı sensöründen bilgi alıyor. Aracın birinci kademede düşük devirde fanları açamadığı zaman da klima radyatörünün veya sistemin üzerindeki ısı müşürü diyor ki klima sisteminde hararet var, ikinci kademeye al. Bunun arkadaşlar en büyük sebebi, tesisatta bir sorun yoksa ilk bakmamız gereken yer düşük devir ısı rezistansımız. Ben daha önce söktüm. Şuradan soketini ayırıyoruz. Burada da vidası var. Çekip tırnağından kurtarıp çıkarıyoruz. İşte bu. Biz bunu multimetremizle direnç ölçümü yaptık. Bu iki uç arasındaki potansiyel direnci anlamaya çalıştık. Direnç değeri vermedi bize. Daha sonra buzzer konumunu aldık multimetremizi. Şöyle gösterelim Ali abi. Şu ses işaretinin olduğu yer buzzer konumu aldık. Birini bir ucuna, birini bir ucuna değdirdik. Hiçbir şekilde direnç ve buzzer'ı devreye sokmadı. Şuradan da görebiliyorsanız yanık direnç. Şimdi bunu denemek için şöyle bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar korkmayın. Bu tesisat motor beyninden izoledir. Hiçbir araba üreticisi motor beyninden bu kadar büyük bir fana yüksek gerilim çıkışı vermez. Bakın, fanlar çalıştı. Biz bu kabloyu bu rezistansın görevini üstlensin diye taktık. Bu kablonun gücü yetmez bu fanı çalıştırmaya. Yani yüksek direnç oluşturur. Bu kablo az sonra ısınacaktır. Bu yanmış olduğunu gördüğümüz direnci yerine kullanıyoruz. Şu anda her şey düzeldi. Fanımız çalışıyor ama bu uygulama kesinlikle doğru değil. Bu parça yenisiyle değişecek. Eğer sizin de Fiat Linea'nızda böyle sürekli fanlar yüksek devirde, yüksek hızlı devreye girip girip çıkıyorsa burayı kontrol etmenizde çok fayda var. 60 lirayla 150 lira arasındaymış. Abimiz baktı. İnternette bunların fiyatları. Alınıp bir tane hemen herkesin monte edebileceği bir parça. İşte bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Hayırlı günler, teşekkürler.